Bizim İlker yine.
Heh.
Bizim lavaboya ne yapıyorsun yine İlker Bey?
Burayı bitirdik.
Evet.
Burası güzelleşti. Kapı kollarını da taktık. Sıcak oldu ama merdiven altı kapandı ya.
Ha.
Burada daha sıcak oluyor şimdi.
Evet.
Isı kaybolmuyor oraya.
Evet.
Vallahi Emine bilmiyorum. Şimdi çatıyı burayı ben yapmıştım zaten şeydi. Ne onun ismi? Aa, plastikti. Şimdi deneyeceğiz şey. Alçıpan yapabilir miyiz acaba?
Bilmem. Yaparsın sen.
Sökeyim önce bir. Ondan sonra gene çekim yaparız.
Önce. Tamam.
Telefonuma bakayım.
Şimdi ne yapıyorsun orada? Ne yapayım?
Merhaba. Çıtaları koyuyorum şeyin altına. Ee, alçıpan altı. Sonra böyle vidalayacağız onları ona. Olay bitecek. O pislik kapanacak.
Hı hı. Orası bizim eski e, lavabo.
He ben ne çir çirkin bir şey.
Ay ne kadar çirkin. Allah'ım yarabbim onu, onu ne, nasıl oraları temizlerken o yukarıda da şeyler çıkmış.
Ne kadar çirkin bir şey değil mi? Şincik bunu buraya monte edeceğiz.
Aha.
Şöyle dolanacak. Ondan sonra karton piyerini kes. Şey, alçıpanı keseceğiz.
Aha.
Yapıştıracağız içine. Havalandırma deliğini açacağız orada kenarda. Ne kadar pislenmiş ya.
Evet.
Yavaş yavaş yapıyoruz.
Yapıyorsun.
Hey, burayı bitirdik. Sıcak oldu burası, acayip güzel. Şurayı kapattık ya.
Hı.
Merdiven altı.
Ardiyemiz de kapan.
Resmen orayla buranın aynı oldu şimdi.
Evet.
Ee, evet bunları çakayım. Ondan sonra şey ölçeceğiz, keseceğiz. Sen bir tarafından tutacaksın, bir tarafından ben. Çıkaracağız.
Becerebilirsen.
Sonra alçısı var. Peşinden badanası var.
Evet.
Yavaş yavaş hava yağmurlu. Günümüzü geçirelim. Sonra
Bakayım oraya. Bir bakayım.
böyle şimdi bantlayacağız.
He.
Sonra da
Tamamen bitirdin. Şimdi bantlayacaksın. Badana yapacaksın.
bantlayacağım, badana yapacağım. Şu lamba da çok güzel, iyi aydınlatıyor.
Evet. O lambayı da yaptım. Güzel oldu. Ellerine sağlık. Hadi bitti mi bembeyaz olacak.
Ya biter şimdi iki kat atarım oraya.
Çok severim temiz. Beyazı çok severim.
Bugün, bugün onunla uğraşırım, bu da biter.
Okey. Hadi sana kolay gele. İlker Bey burada bir şeyler yapıyor.
Her şeyi bantladım. Komple bantladım, temiz çıksın köşeler diye.
Bakabilir.
Fırdolay.
Aa, sen ortalara.
Temiz çıksın da yaptığımız şey.
Evet.
Aa, bantlı.
Şimdi Cenk başlıyor.
Şimdi boyamaya mı başlıyorsun evi?
Ha, bir kat atayım ona kurusun. Burası banyo ya, biraz geç kuruyor.
Evet. Evet.
O lambayı takarım. Bir lamba daha var ya.
He.
Onu takarım o arada da.
Evet.
Sonra bir kahve içerim. Sonra kurumuş olur.
Çay içmeyeceğim mi? Çayımız var.
İçeyim, doldur, geleyim, bantladım, boyayı hazırlayayım.
Ye. Evet.
Çay içelim.
Bir çay içelim ondan sonra.
Yes.
Ondan sonra boyayı bir kat atarsın, sonra kahve yaparım sana.
Okay.
Ben de temizlik yaparım.
Okay.
Cuma günü yolcuyum ya. <laughs>
Yolcudur Abbas diyorsun ha?
Yani. Annesinin ballarına da gideceğim. Neneleri kurban olsun analar ona. Öyle. Hadi. Sana kolay gelsin.
Sağ ol.
Evet İlker Bey. Ne yaptın?
Bitirdim.
Bitirdin. Hadi gözün aydın. Aa, süper oldu.
Vallahi ilk defa tavan işini yaptım.
Evet.
Güzel oldu ha.
Evet, süper oldu. Eline sağlık.
Ya.
Temizledin.
Şimdi şu kapıları şeye, mutfak marangoza yaptırdık değil mi?
Ha.
Kapıları. Şurayı alçıpan yaptık.
Hı hı.
Ondan sonra alçıpan paneli komple aldığım için tavan da yaptık.
Evet.
Bütün hepsinin malzemesi dört bin yedi yüz lira tuttu.
Ha, bu kadarcık yer.
Her, her şey.
Ha.
Şunlar pahalıydı kapaklar.
Evet.
Bunlar M D F, M D F ahşapla yarışıyor.
Hmm.
Yani masif ahşapla yarışıyor. Fiyatları.
Evet.
Onun işi tamam. Lambasını da değiştirdik. Lamba da dahil.
Evet, hepsi süper oldu.
Şimdi şu köşeye bir tane de dolap alırız.
Evet, çok da şey boğmayalım burayı.
Dolap değil, raf.
Rafı.
Raf alırız, iki tane cam raf. Tamam, bitti burası.
Evet.
Evet. Birleştiririz hepsini videolarım. Yayınlarız ya.
Güzel oldu.
Ben temizliği bitirdim. Benden bu kadar.
Evet.
Bundan sonrası senin.
Hadi. Hayırlı akşamlar söyle.
İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.
Hayırlı akşamlar.
Beğenmeyi unutmayın. Elimizden geleni kadar çektim. Daha iyisini yapmaya çalışıyoruz ama olmuyor. Çalışıyorum ama olmuyor. Beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.